Merhabalar. İşletme İlkeleri kitabının 4. ünitesi olan Etik ve Sosyal Sorumluluk ünitesinin bir soru bir cevap kısmına hoş geldiniz. Sorumuz şu arkadaşlar. İşletmelerin bireyler ve toplum üzerinde olumsuz etkileri ve bu olumsuz etkiler hakkında bilgilendirme zorunluluğu vardır. Bu bilgilendirme zorunluluğu ne tür bir zorunluluktur? Şimdi işletme olarak bu kişisel bir sorumluluk olamaz. Çünkü işletme kişi değil. Yasal sorumluluktan da bahsetmiyoruz. Çünkü burada bir yasal sorumluluk da yok. Yani bunu söyleyebiliriz de, söylemeyebiliriz de. Mesela toplum üzerinde olumsuz etkileri olan işletmeler mesela akarsularımızı ya da havayı kirletebiliyor. Ama bunları bize bilgilendiriyorlar mı? Hayır. O yüzden yasal bir sorumluluk değil. Sosyal sorumluluk da değil. Çünkü sosyal sorumluluğun içerisinde yani işletmelerin bireylere sağladığı faydalardan bahsediyoruz. Burada olumsuz etkiler var. Yetki ve güç sorumluluğu da değil. Yetki ve güç sorumluluğu genellikle insanlara verilen şeyler, sorumluluklar. Geriye etik sorumluluk kalıyor. Doğru ile yanlışı birbirinden ayırmaktan bahsediyorduk etikte. Doğru ile yanlışı bilmekten bahsediyorduk. Bu da zaten olumsuz etkileri ve olumsuz etkiler hakkında bilgilendirmekten bahsediyoruz. Yani bir yanlışlık var. Bunu doğruya çevirmeye çalışıyoruz. Bu da etikten gelmekte ve bu bir etik sorumluluk arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı.